VUCA dünyası nedir?
Güzel. VUCA dünyası aslında bu da doksan dörtlü yıllarda çıktı. Bunun ilk çıkış yeri de Pentagon'dan geldi. Çünkü Pentagon insanlar hakkında bilgi toplayan, bilgi dağarcığı çok fazla, yani toplayabilen bir kurum olduğu için ve çok da güzel gözlem yaptığı için o dönemlerde teknoloji gelişmeye başlamıştı. İşte televizyonlar zaten geldi, renkli televizyonlar gelmeye başladı, kanallar artmaya başladı, telefonlar çıkmaya başladı ve ne oldu? Telefonlarla beraber teknoloji geliştikçe o dönemden öncesine bir daha geçilemeyeceği, bir daha o dönemlerin yaşanılamayacağı ortaya çıktı ve o dönemde bunu söylediler. Dediler ki bundan sonra artık doksan dört öncesi kadar durağan, doksan dört öncesi kadar bilinen bir dönem olmayacak. Bundan sonra bizim hayatımız da değişti, hayatımız da gelişti, iş hayatı da gelişti. Bugün sabah öğrendiğin bilgiyi belki öğleden sonra raftan kaldırmak durumunda kalıyorsun. Bilgiler yenileniyor çünkü tazeleniyor. Diyorsun ki hayır, sabah böyleydi, şimdi böyle. Buna da uyum sağladık. Bunun adına da VUCA dendi. Aslında VUCA dört tane kelimenin birleşmesinden, baş harflerinden oluşan bir birleşimi oldu. Buradaki ilk V aslında volatility demek. Yani kaygan, oynak bir ortam demek. Bu sektörlere bakarsanız da öyle. Bugün olan bir sektördeki bir şirketi yarın göremiyorsun. Bugün yönetim şekli böyle derken ertesi gün başka bir şekle bürünebiliyor. O kadar ortak, oynak ve kaygan bir zemin üzerinde oturuyoruz ya da basıyoruz artık. İkincisi U, uncertainty, yani belirsizlik var. Bakıyorsun yarını bile göremiyorsun. Bir dakika sonrasını bile göre-, göremiyorsun. Bu tüm çalışma sektöründe de böyle artık. Tamamıyla göremediğin, bilemediğin belirsizlikler içerisinde hayatta kalmaya devam etmek zorundasın. Diğer birisi ise C, complexity, yani karmaşıklık demek. Karma karışık bir şey değil mi? Şu anda üzerinde bulunduğumuz karmaşıklık var. Buna bile alıştık aslında. Diğer harf olan A ise ambiguity, o da muğlaklık demek. Bulanıklık demek. Yani tamamıyla buna VUCA dünyası dendi. İçinde bulunduğumuz oynak, kaygan, değişken, anlaşılmaz, kaotik bir ortamda iş yapar, ayakta durmak zorunda olduğumuz bir ortamdayız. Bunun için karşıt da, yani bu etkiydi, şimdi tepki de oluştu. Bunun pozitif VUCA. Pozitif VUCA'ya bakarsak ne oldu? O birinci V, volatility, onun karşılığında da vizyon sahibi olmak. Vizyon sahibi olabilmek de o kadar kolay değil. Baktığımızda bugüne kadar biz dijital vizyonla beraber verdiğimiz o kadar eğitimlerde ve birlikte olduğumuz o kadar yöneticilere birebir koçluk yaptığımız da oluyor, eğitim verdiklerimiz de oluyor ama bu vizyon meselesine gerçekten takılıyoruz. Çünkü vizyon sahibi olmak dendiğinde içinde çok fazla parametreleri kapsıyor. Vizyon sahibi olan kişi öncelikle kendini bilen kişi.
İşte burada duygusal zeka geliyor işin içine. Kendi duygularını bilen, kendi duygularını tanımlayabilen ve kendi duygularının farkında olup kendi davranışa dönüştürdüğünde karşı tarafındaki yaratabileceği etkinin farkında olabilmek de gerekiyor. Ve vizyon dediğimiz şey aslında hayal gibi bir şey. Yani uzakta o olmak istediğin, kendin için kendini gördüğün o televizyon görüntüsü gibi olayı devamlı görmen gerekiyor. O devamlı göreceğin şeyin de senin gerçekten görmek istediğin bir şey olması gerekiyor. Yani vizyonu yaratmak o yüzden çok önemli. Biz bunun için özel dersler yapıyoruz. Vizyon, misyon ve hedef nasıl belirlenir tarzında dersler veriyoruz. İkincisi uncertainty. Ne dedik? Belirsizlik. Onun pozitifi ise understanding, yani anlaşılır olmak. Yine de duygusal zekaya geleceğim. Anlaşılır olabilmek için önce kendinin kendini anlayabiliyor olman lazım. Kendi kendine empati yapabiliyor olman lazım ve kendi vizyonuna giden yolundaki o misyonun açık ve anlaşılır olabilip ve bunu çalışanlarına, birlikte olduğun insanlara aktarabiliyor olman lazım. Anlaşılır olmak, yani bireysel anlamda anlaşılır olmak bu. Şirketler bazındaki anlaşılır olmak da bunun şirket tarafındaki görüntüsünden bahsediyoruz bu durumda. Aradaki C, complexity, yani karmaşıklık, onun pozitifi ise clarity, yani zaten kaotik bir ortamdayız, karmaşık bir ortamdayız. Öyle bir yetkinliğe sahip olmamız gerekir ki bu durumda bunu pozitife çevirebilmek için kaotik durumdan çıkabilme yeteneğine, yetkinliğine sahip olman lazım. Yani çok fazla alert halinde olup olabilecekleri görüp daha öncesinden hissedebilip, yani sezgilerini çok iyi kullanabiliyor olman lazım. Burada da yine duygusal zekaya ihtiyacın var. Yani sezgilerini çok iyi kullanabiliyor olmak demek o konuyla ilgili çok fazla deneyim sahibi olman da gerektiği konusunda aslında seni uyarıyor. Belki bir şeyle ilgili çok fazla deneyim sahibi olamazsın. Yani yapmamışsındır. Ama nasıl kendini deneyim sahibi olmuş gibi yapabilirsin? İşte burada duygusal zekanın ana bileşenlerinden birisi olan vision, yani görselleştirme, zihinde canlandırma tekniğini çok fazla kullandırıyoruz. Yani zihinde devamlı yaptığın zaman bir davranışı, bir hareketi, bir durumu bir kere, üç kere, beş kere, on kere yaptığın zaman zihin onu gerçekmiş gibi algılıyor. Yani sen onu aldın, yaptın, bitirdin ve onun sonundaki gösterecek olduğun davranışların senin otomatik pilotuna eklenmeye başlıyor bu kez. Ve sen orada kaotik bir ortamla karşılaştığın zaman, kendine yaşattığın zaman oradan çıkış metotlarını A, B, C kaç tane metot yaşattıysan kendine karşılaştığında çıkabilecek yetkinliğe sahip oluyorsun. En sonuncusu ambiguity'ydi. O da neydi? Muğlak olmak. Evet, görmüyorsun. Yarını görmüyorsun. Belki akşam üzerini görmüyorsun. Sabahını bilmiyorsun. Ama muğlak görünmüyor hiçbir şey. Bunun karşılığındaki pozitif ise agility, yani çevik olmaktan kaynaklanıyor. Çeviklik ne demek? Aslında hepsi birbirinin içinde bunun. Her türlü olabilecek etkilere karşı senin tepki verebilecek pozisyonda olman lazım. O çeviklikte olman lazım. Eğer bir müdürsen ve altında bir sürü insan çalıştırabiliyorsan ve onların da ne yapabileceğini tahmin edebiliyor olman lazım. Bu çevikliğe sahip olabilmek için de Yine duygusal zekadan kullanıyoruz ve onu artık duygusal zekanın o hayal gücünü, hayal etmeyi, görselleştirmeyi artık yaşam tarzımızın bir parçası haline getirmemiz gerekiyor. Biz bunların eğitimlerini de vermeye başladık. Çünkü şirketler bunu ister hale geldiler ve artık Agile Lider eğitimleri daha fazla istenir, daha fazla talep görür haline geldi. Dijital vizyonla beraber çıktığımız bu yolculukta oranın eğitim koordinatörüyüm ben. Yaptığımız toplantılarda lider yetiştirme programlarının başında istenen, talep edilen programlardan birisi de bu oluyor.
Evet değerli izleyenler, Yaşamın İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz eğitim koordinatörü ve yaşam koçu Hülya Çızıkman'dı. Çok teşekkür ederiz Hülya Hanım.